Aksiyon dolu yeni bölüm ile Survivor 2021 seyircisine yine gerilim dolu anlar yaşatacak. Acun Ilıcalı'dan Survivor Çağrı'ya şok darbe. Diskalifiye olması an meselesi. Peki sizce Survivor Çağrı'nın artık elenmesi gerekiyor mu? Görüşlerinizi yorum kısmına bekliyor olacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Survivor 2021 yine gündeme bomba gibi düştü. Bu kez Acun Ilıcalı müdahale etti. Ekranların en çok izlenen programlarından olan Survivor yeni bölümde öyle bir sahne vardı ki Acun Ilıcalı kendini tutamadı. Survivor 2021 tüm heyecanıyla devam ederken arka planda ise depremler oluyor. Yarışmacıların Survivor olabilmek için kıyasıya mücadele gösterdiği yarışmada bu kez inanılmaz bir tartışma yaşandı. Çağrı'nın İsmail'e olan yükselişine karşın Acun Ilıcalı ise sert bir şekilde uyarı yapmasına rağmen bunun üzerine Survivor izleyicisi Çağrı'nın diskalifiye olması hakkında yorumlarda bulundu. Sizce Survivor Çağrı Survivor'dan elenecek mi? Görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Şimdilik analiz videomuzun sonuna geldik. Hafta boyunca gelecek Survivor analizlerimizden herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.